Cumhur İttifakı AK Parti Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Fırat Görgel, İftar öncesi BE-BİR-SEN'in düzenlediği emek buluşmasında memurlarla bir araya geldi. Necip Fazıl Kısakürek Kültür Merkezi'nde düzenlenen buluşmaya, AK Parti 12 Şubat Belediye Başkan Adayı Hanifi Toptaş, AK Parti Dulkadiroğlu Belediye Başkanı, aynı zamanda Belediye Başkan Adayı Necati Okay ile AK Parti Kahramanmaraş İl Başkanı Cüneyt Doğan ve AK Parti 12 Şubat İlçe Başkanı Mücahit Kara katılım sağladı.
Her şeyi yapacağına kadiriz, eminiz.
Programın açılış konuşmasını BEM BİR SEN Kahramanmaraş Şube Başkanı Necati Kahveci gerçekleştirdi.
Memurlarımızın kaliteli bir ortamda yaşam sürmesi için mücadele ederek yoğun bir çalışma sergileyen üyelerimiz ile kahraman şehrimizi yönetmeye talip kıymetli siyasetçilerimizle istişare amacıyla bir araya gelmiş bulunmaktayız. Bu vesileyle bizleri kırmayarak davetimize icabet eden kıymetli başkanlarıma teşekkür eder, saygılarımı arz ederim.
Ardından Başkan Adayı Görgel, 31 Mart'a kadar bizim sizlerden isteklerimiz var, 31 Mart'tan sonra sizler bizlerden dilediğinizi isteyeceksiniz inşallah, diyerek sözlerini şöyle sürdürdü.
Burada tabii bunları söylüyoruz ama 31 Mart'a kadar da bizim sizlerden isteklerimiz var. 31 Mart'tan sonra 31 Mart'a kadar biz isteyeceğiz. 31 Mart'tan sonra da sizler isteyeceksiniz inşallah.
Sözümüz söz başkanım, sözümüz söz.
O 31 Mart'a kadar İnşallah sizlerden böyle kapı kapı dolaşmanızı, özellikle her gittiğimiz yerde bizleri tanıyorsunuz. Bizlerle beraber uzun yıllardır sizlerle tanışıklığınız var. Anlatmanızı, bu noktada neyin doğru olduğunu sizlerin de bir kez daha vatandaşlarımızla paylaşmanız önemli. Bu noktada da mutlaka desteklerinizi, dualarınızı bizlerden eksik etmeyin. Allah'ın izniyle. Ondan sonra da 31 Mart'tan sonra da beraber inşallah bu şehirde 12 Şubat'ıyla, Dulkadiroğlu'yla, Büyükşehir'le tarih yazacak. Tarih yazacak. Çok güzel hizmetlere vesile olacak, imza atacak bir ekip beraber kuralım. İnşallah bu şehre hizmet etmenin şerefine nail olalım. İnşallah ben bugün bu toplantıyı düzenlediği için Sayın Başkanımıza çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten benim için çok önemli. Geçen hafta da dediğim gibi.
Bir benzerini yapmıştık. Çok çok faydalı, verimli oldu. İnşallah artık son viraja girdiğimiz bu günlerde sizinle bu toplantıda olmak bizim için ayrı bir mutluluk verici. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Şimdiden hayırlı iftarlar diliyorum. İnşallah 31 Mart'ta ilk bayramımızı kutlarız. Sonra da Ramazan bayramımızı hep beraber kutlarız diyorum. Hayırlı olsun.